yirmi sekiz yaş sendromu. Bu yaş aralığı ne çok şey ifade edebiliyor bazen ne de hiçbir şey. Bu e, bebeklikten ergenliğe gelmiş döneme kadar en e, rezil bir dönem süreç. Bir yirmi beş yirmi sekiz bir de otuz otuz beş diyorlar ama bence hayatındaki tüm kararların en yoğun verebildiğin ve kaygılarınla boğuştuğun bir dönem aralığı. Çaresizlik. Hı? Zamanla her şeyi hallederim sandım. Hallolması gereken şeyler çoğaldı. Öyle bir döngü. Sanki dünya ısrarla ilerliyor. Ben olduğum yere çakılı kalmış gibi hissediyorum. Hiçbir yerde uzun bir süre kalamıyorum. Hiçbir yere kendime ait hissetmiyorum. Çoğu insanın boğuştuğu şeyle sınav oluyorum. Henüz kendi ritmimi bulmadığım için, o engebeli yolları diğerlerinden daha fazla aşmam gerektiği için bu kaygı içerisindeyim, bilmiyorum. Bir şeylere geç kaldığımı düşünürken belki de yolum uzundur. Çok kötü bir çağa denk geldik. İnsanlara inanmanın çağı geçti derler ya. O çağın kurbanı gibi bir şey olduk hepimiz. Çok fazla düşüncelere dalmanın dönemindeyiz. İşte ne bileyim çok fazla bencil bir sürecin içindeyiz. Hep bana Rabbena olmuyor yani. Başaramamış gibi hissetmek aslında içinde hala umut olduğu anlamını taşır. Aslında bu kötü bir şey değil. Sadece bir durup nefes almak gerekir. Kimse kendine şefkat duymuyor. Şefkat duyamadığı için aslında kendini yok saymış insanın başkasını anlaması beklenilemez. Geceleri sadece ben ve annelerin uyumadığını düşünürdüm. Ta ki çoğu insanın aynı dertten muzdarip olduğunu öğrendiğimden beri. Ya zaman geçtiyse, ya herkes yolunu bulduysa ve sadece sen kaybolduysan. Sabah uyanmak bile bazen ağır geliyor. Çünkü neye uyanıyorsun ki? Zıkkımın kökü.